Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu kayda girişimin dördüncü veya beşincisi olması lazım. Oyun zırt pırt beni atıyor dışarı. Şimdi size takımı e, tanıtacağım. Ama önce bir takımın nerede olduğunu bulmam lazım. Evet, tamam. Şöyle hemen onların yanlarına bir koşayım.
Look at the selection I have in store.
Anlaşıldı. <clears throat> İnşallah bu sefer beni dışarı atmaz. Güzel bir takımımız var. Takım komple. Ee, bu sefer inşallah her şey güzel olacak diye düşünüyorum. Kolla oynuyorum. Her zaman gibi. Ee, ha bu Altınova Fatih yeni katıldı bize. Hiç uğraşmıyorum. Vurabilirsin. Hayvana bak, kalıcı hasar vurdu bana ya. Evet. Bu Faruk. Benim aslanım. Torun. Şimdi bir de Fatih şey Oğuz var. Oğuz nerede? Oğuz da şu tarafta bir yerde olması lazım. Bu arada sizlere söylemek istediğim bir şey var. Ee, grubu büyütmek istiyoruz. Siz de bizlere katılmak istiyorsanız YouTube'dan oyundaki isminizi yazın. Ben e, sizlere dostluk, arkadaşlık yollamaya çalışacağım. Ondan sonra da e, hep beraber oynarız. Discord'umuz da var. Ama bunun sesi çok açılmış. Birazcık sesini kısayım. Heh. Bu sefer de kamera kaydı. Böyle iyi diye düşünüyorum. <clears throat> Ben mi vuruyorum?
Fatih'in evet üç numarada bitti. Devam. Aslanım Fatih ya. Çocuk çok efendi vallahi. Maşallah subhanallah. Allah'ın nazardan korusun. Dur lan kehribar tesbih yapacak. Sanırım Oğuz Fatih şey Faruk'un yanına gitti. Fatih de benden benden beraber. Şurada sağ tarafta bir canavar var. Biz de oraya gidelim. Şunları ben öldürebiliyorum. Bunlar kolay. Sen olmasan ben ne yaparım? İçeride mi bu? Evet, içeride. <clears throat> Yanlış yerden gidiyorum. Zaten Fatih bildiğiniz bir tank. Ama Oğuz tam bir makine. Oğuz tam bir makine. Arkadaşlar kapıyı örtmem lazım. Ha, Oğuz'un kaybolma nedenini anladım. Ha, şimdi bir dakika. Şu, şu elf olan Oğuz. Seviye altmış sekiz. Tam bir makine. Bu gördüğünüz arkadaş da Fatih. Ragnar. Bu da manyak bir şey.
Ama Fatih çok efendi bir çocuk, onu söyleyebilirim. Dediğim gibi bize katılmak istiyorsanız çok kolay. YouTube'a yorumlara isminizi yazın. Ondan sonra grubumuza katılın. Ha bir de şey, e, isminizin başınıza A Y T, yani Ay Yıldız Tim ismini yazmanız lazım. Onu da söyleyeyim yani, yoksa sadece arkadaş olarak boş oluyor. Bir grup olduğumuz ortaya çıkması lazım. E, şu an e, grubun tabii ki en zayıfı ben olduğum için bana yardım ediliyor. Ama tabii ki her yardım lazım olan herkese yardım ediyoruz. Ne? Ben buradan okuyamıyorum ki sizin yazınızı. Bir dakika. Şimdi telefonu şeye yasladığım için, mutfakta tuzluğa yasladığım için uzaklıktan da o küçük yazıyı okuyamıyorum. Sen konu... Oo Fatih kaç tane kaldı? Dört. Dört tane kaldı. Hadi bakalım, ondan sonra ötekilerin yanına gideriz yine. İleride gel. Oraya gidiyoruz zaten. Çok tuhaf görünüyor ama bugünlük bir yere çözüm bulana kadar. Evet, ve beni öldürdü.
Çok fena vuruyor bana ya. Oğuz Fatih seninle mi o öldürdü? Kardeşim. Lan nereye sıkacağım ben şimdi oraya? Oh. Yoruldum var ya, yoruldum. Ha bu telefon beni yordu. Şöyle bir deneyelim bakalım ne olacak. Kayıtta mıyım ki hala? Ha, kayıttayım, güzel. Şimdi Fatih onu çoktan öldürmüştür. Aslanım benim ya. Aslanım benim ya. Bakalım. Şu maviye de gidelim. Çok gezdiriyor oyun ya. Problem o. Ama yoksa zevkli oyun. Bakalım bu, evet. Az sonra ileride karşımıza, karşımıza çıkması lazım. Bakın benim gibi eğer seviyeniz azsa aynen bu hareketi yapıyorsunuz. İlk, ilk vuruşu siz yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlarımız, canlarımız geliyor bizi kurtarıyor. Hemen şurada bir tane daha var. O altını alırım.
Bakın ben yüz yetmiş beş vuruyorum. Fatih iki yüz vuruyor. iki yüz yetmiş falan vuruyor. Oğuz da üç yüz elli mi dört yüz mi ne vuruyor? Aslanlar ya. Şu görevi bitireyim zaten arkadaşlar. E, videonun sonuna gelmiş olacağız. O zamana kadar da iyi seyretmeler. Ha bir de şöyle bir şey var. Oğuz'un bir tane şey gücü var. Ee, şuraya bir son bir tane yazalım. Ee, size can veriyor. Mükemmel bir şey. Ee, hayırlı akşamlar. Ya normalde Discord üzerine konuşuyoruz ama Discord üzerine konuştuk mu e, ben kayıt alamıyorum. Öyle bir dezavantajı var. Ee, ikinci bir mikrofon istiyor telefon. İkinci bir mikrofonda bağlanamıyor. Öyle olduğu için de sıkıntı. E hadi bir tane daha ya.
Şunları da bir vereyim de hemen bir. Birazcık daha şeyimiz olsun. Neye vurdunuz ki öyle? Dediğim gibi arkadaşlar, katılın lütfen. Yani katılmak isteyenler katılsın. Hiç kimseye hayır demeyiz. Ha şu şeyimiz var. Ee, küfür yok. Küfür olmayacak. Güzel güzel oyunumuzu oynayacağız. Sohbetimizi edeceğiz. Arada ben bir video çekeceğim. İş bitecek. Neyse, bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.